Ve on yıllarca tartışılmış şey. Taksim'e cami dedi, yaptı. Ayasofya açacağım dedi, açtı. Havalimanını isteseniz istemeseniz yapacağım dedi, yaptı. Üçüncü köprüyü yapacağım dedi, yaptı. Körfez Köprüsü yapacağım dedi, yaptı. Şimdi o cenahtan bakın. Bir de adama zaten hayranlık duyuyorlar farklı gerekçelerle falan.
Cumhurbaşkanı
Yani Türkiye
Yani Bunları ya, yani fazla zekanız şeyse, sınırlıysa bak yaptı mı yaptı.
Ay'a da yol yapılabilir o zaman.
Demek ki Ay'a da gider. Diğer söylediklerinde yapar bu adam. Dış politikada da yapar, içeride de yapar.
Tayyip Erdoğan son soğuk savaş siyasetçilerinden. Bunu unutmayalım. Siyaseti soğuk savaş koşullarında öğrenmiş. 1970'lerin ikinci yarısında Akıncılar Derneği içerisinde dünyanın kapitalist ve komünist diye ayrıldığı bir çağda ve o değerler dünyası içerisinden gelmiş biri. Dolayısıyla 35-40 yıllık siyasi kavganın içerisinden geliyor. Tayyip Erdoğan dediğiniz adam direğe çıkıp pankart asmasını da bilir, mahalle delegesini de bilir, milletvekilliğini de bilir. Yani
Siyasetin ne için yapıldığını da bilir.
Ne için yapıldığını bilir ve hedefleriyle, idealleriyle Erdoğan siyasal İslam'ın hayal ettiği ne varsa aşağı yukarı yaptı. Bir anayasaya dini İslam diye ibaresi konuldu. Onun dışında Ayasofya açıldı. Ayasofya 70'lerin sloganı. Taksim'e Camii 50'lerin sloganı. Kamuda örtünme meselesinin hal yoluna konuldu.
Gençlik yıllarımın özlemi ve Sultanahmet Meydan'da Ayasofya'nın önündeki gençlik mitinglerimiz olmuştur. Ve o gençlik mitinglerimizde hep şunu söylerdim. Ayasofya açılacak. Zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak.